Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena bu ticaret haneyi bu yeni alan kardeşimize hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi. Rızıklarını helalinden bol bol ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi mallarını, canlarını her türlü kazalardan, belalardan, yangınlardan, sel, sellerden, depremlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi helalinden kazanmayı, helal yollarda harcamayı kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi acizane ama halisane yaptığımız duaları kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için, bu hayır hanenin, bu ticaret hanenin de hayırlı ve bereketli olması için, Allah rızası için El Fatiha. Allah hayırlı eylesin.
Kastamonu yolu üzerinde yıllardır akaryakıt istasyonu olarak hizmet vermekte olan Eseroğlu firmasına ait Türkiye Petrolleri, yeni sahipleri Adil ve İsmail Koçoğlu ile buluştu. Türkiye Petrolleri yeni imajı ile bugün Cuma namazı sonrası hizmete açıldı. Belediye Başkanı Volkan Kavaklıgil, Başkan Yardımcısı Mustafa Mola, İlçe Müftüsü Halil İbrahim Sabırlı, AK Parti İlçe Başkanı Hasan Mete Dikişçi, M H P İlçe Başkanı Suat Bazlamatçı, belediye ve İl Genel Meclis üyeleri, banka müdürleri, S T K temsilcileri, muhtarlar ve Tosyalı iş insanlarının yanı sıra Kastamonu, Karabük, Ilgaz'dan da konukların katıldığı açılış töreni, dua ve kesilen kurban sonrası Başkan Kavaklıgil, işletme sahibi Adil Koçoğlu ve Başkan Yardımcısı Mola tarafından kesilen kurdele ile hizmete açıldı. Hayırlı olsun dileklerinin ardından konuklara ikramlarda bulunuldu. Açılış töreni hatıra fotoğraflarının çekimi ile son buldu. Haber otuz yedi ve T V otuz yedi ailesi olarak işletmeciler Adil ve İsmail Koçoğlu'nu tebrik ediyor, hayırlı ve uğurlu olması dileklerimizle bol kazançlar diliyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.